Herkese iyi akşamlar. Şu an Marmaris'in Karacaköy mahallesindeyiz. Birçoğunuzun hatırlayacağı Karacaköy mahallesi, Cumhurbaşkanlığı Yazlık Sarayı'nın bulunduğu Okluk Koyuna yedi kilometre kala olan bir mevkide Marmaris Belediyesi'nin düzenlediği iftar bugün burada gerçek köylerde iftar programına bugün burada devam ediyoruz. Öncekilere göre tanık olduğumuzda Karacaköy Mahallesi sakinleri bu kez çok yoğun bir şekilde katılım sağlıyorlar. Birazdan size Marmaris için iftar vaktini vereceğiz ve iftardan görüntüler sunacağız. Şöyle etrafa bir gösterdiğimiz zaman olabildiği kadar Marmaris'in yanmayan, yanmamış ormanlarının bulunduğu çam ağaçlarıyla çevrili yemyeşil bir köydeyiz. Gördüğünüz gibi köyler iftar saatinden hemen önce bütün masaları doldurdular. Şöyle bir geriden geniş görüntü de verelim. Marmaris Belediyesi'nin bu yıl uygulamaya başladığı bayrama kadar her köyde bir iftar programını bugün Karacaköy mahallesindeyiz ve şu an için Marmaris için iftar saati. Herkese afiyet olsun.
Görüntüden duymadık.
Okunuyor, okunuyor şu an. İftarınızı açabilirsiniz, okunuyor.
Pardon, pardon, pardon.
Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ve Karacaköy Muhtarı Mehmet Yaman yine yemeğe ev sahipliği ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Başkanı Zeki Can Balcı ve yönetim kurulu üyeleri de yemeğe katılarak konuk oldular. Yeni bir iftar programında görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun. Dileklerimizle iyi akşamlar diliyoruz.